Şimdi bir kere daha hatırlatalım. Bunu sık sık soruyorlar. Yani hala ilmi ledun deyip yazanlar var. İlmi ledun diyenler var. Yeni duyanlar için söylüyorum. Peygamber Efendimiz ve ilmi ledun ve Kutbul Aktab Hızır arasındaki bu ilmi ledunu temsilcileri arasında bir akıl toparlaması yapalım inşallah.
İnşallah.
Sonra da Peygamber Efendimiz ve Miraç hadisesindeki leduni sırlardan gidip hareket edelim.
Evet. İnşallah, inşallah. Ledun ilmi Resulullah Efendimiz'e aittir sallallahu aleyhi ve sellem. O ilmin sahibidir biiznillah. Bir de işte o bir Mevlüt kasetine geçen bu gelen ilmi ledün sultanıdır diyor. O kadar yerine oturmuş ki doğumunda, yani Resulullah Efendimiz'in Mevlüt kandilinde, Mevlidinde bu gelen ilmi ledün sultanıdır diyor. Hakikaten öyle. Şimdi yaratılışı anlatırken biz hep bahsettiğimiz şey Cenab-ı Allah'ın zatından zatına tecellisi.
Evet.
Hani gizli bir hazine olarak bilinmekliğini sevmesi ve bu bilinmekliğinin de kendi esma ve sıfatlarından bir araya gelmiş ve onları kul sıfatı vermiş hallerinin onu tasdik etmesi, ona dönmesi. Şimdi ama halini anlatmıştık. Ama Cenab-ı Allah'ın zatından zatına tecelli etmeden önce hiçbir varlığın kainatta, sonsuzlukta veya ki hepsi zaten amadadır.
Evet.
Şekil, cisim, akıl, hürriyet almamış halidir. Ama hali Cenab-ı Allah'ın. İşte o ama halinde Cenab-ı Allah kendi varlığında Habibini sevmeye başladı. Gizli hazinenin ilk zuhuru odur. Hani küntü kenzen mahfiyen diye başlayan gizli hazinenin ilk zuhuru odur. Kendi varlığındaki o sayısız isminin harekete geçirerek, onlara kendi ismine hükmederek, kendi ismine tekrar ilah haliyle zuhrederek, onların içerisine her esmeye ayrı ayrı sultan güçler tekrardan bahşederek Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nur üstünden nur olmadan önceki hali, yani Cenab-ı Allah'ın zatından zata tecelli etmeden önceki halini, yani sayısız esmasıyla birleşmiş halini kendi o ama varlığındaki oluşumunun almış olduğu ilim, ilmi ledündür. Yani Resulullah Efendimizin daha nur bedene gelmeden amadayken bilinç toparlanmasında almış olduğu ilim, ilmi ledündür.
Evet.
Yani bu nedir? Sayısız esmalarına Cenab-ı Allah'ın ilah ilminden verdiği ilimlerdir. Bir insanın yapısı ne kadar esmayı kapsıyorsa o kadar ilmi ledün sahibi olur. Bununla beraber Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainat onun yüz hürmetine ve onun nurundan yaratıldığından dolayı en fazla ilmi ledünü Resulullah Efendimiz almıştır. Çünkü Cenab-ı Allah'ın zatından zata tecellisinde ilk oluşan nur üstüne nur varlık Resulullah Efendimizin hakikati Muhammediyesidir. Ki hadis-i şerifte de öyle buyuruyor Resulullah Efendimiz, diyor ki Allah Celle Celaluhu önce benim nurumu yarattı. İşte budur. O nur üstüne nur halde kainata zuhur eden Resulullah Efendimizin varlığı ki o anki hitabı Habibimdir yani Cenab-ı Allah'ın. O andaki bildiği ilmin tamamı ilmi ledundur. Hatta daha ötesi yani bir de ilmi alunu var. O da çok özeldir. O yine Allah'la Resulü arasındaki sevginin tezahürüdür. Aşkın tezahürüdür. O kadar Cenab-ı Allah Resulü Efendimiz'e düşkün ki yani çok seviyor. Bu sevginin tezahürünün ilmidir. O bambaşka bir şey. İnşallah nasip oldukça inşallah bir parçada ondan da bahsederiz biiznillah.
Ne manaya geldiğini söylemek biraz zor oluyor, kelimelerini açmak. Yani insanlar kelimeyi de merak ediyorlar. O yüzden diyorum ya, ledun yazıyorlar, ledun yazıyorlar.
Yani dün Arapçada hayat, gün, yapı, ondan sonra bütün oluşmuş her şey dun, dundur.
Dun.
Mesela eski Türkçe'ye de geçmiştir. Dun demek devlet veya varlık sahibi olmak anlamındadır. La dün olmayan demektir. La başa geliyor. Le dün orada kalmadır. Olmayan demektir ki Arapçadan geçmiştir yani. Dolayısıyla olmayan ilim, yani olmayan derken amadayken oluşan ilim. Daha hiçbir varlık yokken oluşan ilim demektir bu. Ladun ana manası da budur. Bu şekildedir. İşte oradan Resulullah Efendimiz'e vermiş.
Eyvallah.
Resulullah Efendimiz'den de onun mirasçılarına, batın zahiri mirasçılarına miras olarak kalmıştır. Mirası nebevidir bugünkü adı. İlmi ledünün mirası nebevidir.